Arkadaşlar merhabalar. İsmim Ercan Kılıç. Sizinle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen videomuzda iklim elemanlarına bir giriş yapmıştık. İklim elemanlarını 3'e ayırmıştık. Sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem ve yağış olarak. Sıcaklık üzerinde arkadaşlar birazcık durmuştuk. Sıcaklığın dağılışını etkileyen etmenlerden bahsetmiştik. Dünyanın şekli, günlük hareketler, okyanus akıntıları, rüzgarlar gibi. Daha sonra arkadaşlar güneşten gelen enerjinin dağılımından bahsettik. Ve en son bir soru sormuştum. Videomuzu kapatmıştık. Ve şunu dedik arkadaşlar, gelecek videomuzda da izoterm haritalarından bahsedeceğiz dedik. Asıl bugünkü konumuz aslında izoterm haritalarıdır. Çok bir konumuz yok, kısa bir konumuz var arkadaşlar. O da izoterm haritaları diyoruz. Şimdi arkadaşlar dünya yıllık indirgenmiş izoterm haritasını vermiş. Şimdi indirgenmiş diyorsa arkadaşlar işin içerisinde ne yoktur bakın. Şurada ne diyor? İndirgenmiş diyor. İndirgenmiş diyor ise arkadaşlar kesinlikle yükselti etkisi yoktur diyeceğiz. Niye? Çünkü arkadaşlar her yeri ne kabul ediyor? Düz olarak kabul ediyoruz. Düz olarak indirgenmiş diyorsa her yer düz. Peki sıcaklık üzerinde yükseltinin etkisi yoksa biz bu haritayı nasıl yorumlayacağız? Diyeceğiz ki 1, yani maddelerimizi şöyle yazalım. Yani ikinci yorumumuz aslında bu. Haritayı yorumluyoruz şimdi arkadaşlar hep beraber. İkinci yorumumuz diyeceğiz ki sıcaklık değerleri kutuplara doğru ne olmuş arkadaşlar? Dikkat edin, ne olmuş? Azalır değil mi? Azalmış. Da azalır diyelim. Evet. Bakın ekvator çevresi biraz sıcak, dönenceler çevresi sıcakken kutuplara doğru gittikçe arkadaşlar düzenli olarak sıcaklık ne olmuş? Birazcık düşmüş değil mi? Aynı şekilde kuzey kutbuna doğru da gidersek sıcaklıkta ne var? Bir azalış var değil mi? Mesela 30, 25, 20, 15, 10, işte eksi 10 şeklinde gidiyor. Dolayısıyla buna ne etkisi deriz? Biz buna arkadaşlar enlem etkisi deriz. Yani enlemin etkisine bağlı olarak ya da siz buna dünyanın şekli de diyebilirsiniz. Dünyanın şeklinden dolayı kutuplara doğru gittikçe sıcaklık ne olmuş? Düşmüş arkadaşlar. Yapacağımız bir diğer önemli yorum. Böyle bir dünya haritası karşınıza gelirse sınavda ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki arkadaşlar sıcaklık ortalamaları kuzey yarım kürede daha fazladır değil mi? Evet. Sıcaklık ortalamaları kuzey yarım kürede daha fazladır. Peki bunun sebebi ne olabilir size arkadaşlar? Bakın şurada 30 derece varken mesela güney yarımkürede 30 derece şu anda görünmüyor değil mi? Yani genel olarak kuzey yarımküre daha sıcak diyor. Bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi arkadaşlar karaların dağılışı. Evet, sebebi bu. Kuzey yarımkürede karalar daha fazla olduğu için ve biz şunu biliyoruz. Karaların denizlere göre daha çok ısındığını biliyoruz değil mi? Kuzey yarımkürede daha çok kara varsa demek ki daha çok ısınıyor. Dolayısıyla sıcaklık ortalaması daha çok artıyor diyebiliriz arkadaşlar. Yapacağımız bir diğer önemli yorum arkadaşlar. Bir diğer yorum. Diyeceğiz ki dünyanın en sıcak yerleri ekvator değil. Neresi arkadaşlar? Ekvator değil de neresiymiş? Dönenceler çevresi. Göstereceğim şimdi. Dönenceler çevresidir. Peki bunun nedeni ne olabilir arkadaşlar? Bunun nedeni arkadaşlar diyeceğiz ki nem azlığı. Yani bir nevi dinamik yüksek basınç da diyebiliriz buna. Dinamik yüksek basınç. Yani alçalıcı hava hareketlerinin olması arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu çizgimiz ekvator çizgisi değil mi? Evet, ekvator. Şurası hemen ekvator. Peki dönenceler neresidir? Dönenceler de arkadaşlar yaklaşık olarak şu 30 derece enlemleri çevresidir. Yaklaşık 30 derece enlemleri. Yani şuralar. Buralara denk gelmekte. Dikkat edersek dünyanın en sıcak yeri ekvator mu yoksa dönencelere denk gelen şurası mı? Bakın ekvator çevresi sıcaklık ortalaması 25, 27-28 arası iken bakın dönencelerde sıcaklıklar daha çok. Daha çok, daha çok artmış. Bakın 30 dereceye kadar gelmiş. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi işte arkadaşlar dönencelerde nemin olmaması. Nem olmayınca sıcaklık daha çok artıyor. Hatırlayın biz nem olunca sıcaklık ne olur diyorduk daha önce? Nem sıcaklığı dengeler arkadaşlar. İşte ekvator çevresinde nem olduğu için ne yapıyor? Isıyı dengeliyor. Aşırı ısınmayı engelliyor arkadaşlar. O yüzden dünyanın en sıcak yerleri ekvator değil. Tekrar ediyorum. Dönenceler çevresidir. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi işte arkadaşlar dönencelerde nem az. Nem az. Mutlak nem az. Bir de orada dinamik yüksek basınç var. Yani alçalıcı hava hareketleri arkadaşlar. Tamam. Bu basınçlardan daha sonra bahsedeceğiz yine. Yapacağımız bir diğer önemli yorum diyeceğiz ki izoterm eğrileri. İzoterm eğrileri. Nerede daha çok sapmaya uğramış? Dikkat edin. İzoterm eğrileri kuzey yarım kürede daha fazla sapar. Evet bakın. Şu çizdiğimiz arkadaşlar aslında izoterm eğrileri, yani sıcaklığı gösteren çizgilerdir. Şu yeşille gösterdiklerimiz. Bakın kuzey yarımkürede daha çok sapmaya uğrarken güney yarımkürede birazcık daha düzgün uzanmışlar. Bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Yine bunun da sebebi karaların Dağılışı, yani kara ve deniz dağılışı arkadaşlar. Bakın yine kuzey yarımkürede karalar daha fazla olduğu için izotermler ne yapıyor? Daha çok sapmaya uğruyor. Ama güney yarımkürede karalar az olduğu için izoterm eğrileri birazcık daha az gidiyor. Yani az sapmaya uğruyor. Gelelim bir diğer önemli yorumumuz arkadaşlar. Önemli yorumumuz en yüksek sıcaklıklara en yüksek sıcaklıklar arkadaşlar, ya da şöyle diyelim, en yüksek sıcaklık ile en düşük sıcaklık arasındaki fark kaç dereceden fazladır arkadaşlar? Bakın şimdi en düşük sıcaklık kaç? -10 değil mi? Peki en yüksek sıcaklık kaç? 30. Şimdi şu iç kesimleri sayarsak aslında şurada şu iç kesimin sıcaklığı 30 dereceden daha fazla. Bakın şuranın sıcaklığı 30 dereceden daha fazla. Şu Grönland'ın kuzey kesimlerinin de sıcaklığı -10'dan daha düşük. -10'dan daha düşük. Yani eksi belki de 11, 12, 13, 14, 15. Dolayısıyla şu ikisini hesaba katarsak sıcaklık farkı kaç oluyor? Sıcaklık farkı arkadaşlar 40 dereceden fazla oluyor. 40 dereceden fazla çıkıyor arkadaşlar bakın. 40 dereceden fazladır diyeceğiz. Tamam. Şimdi dünya yıllık indirgenmiş izoterm haritası ile ilgili bunları söyleyebiliriz. Okey. Peki şöyle bir soru sorsam arkadaşlar. Evet. Cevaplarını istiyorum. Cevaplarını istiyorum yorum olarak. Dikkat edin. Şuradaki mesela izoterm eğrisine bir bakın. Kaç derece bu mesela? 20 derece izoterm eğrisi bakın. Gelmiş Güney Amerika'nın batı kıyılarında şöyle kuzeye doğru bir salınım yapmış. Bir salınım yapmış. Bunun sebebi ne olabilir? Ya da aynı şekilde şu Güney Afrika'nın batısında arkadaşlar bakın. Gelen 20 derece eğrisi ne yapmış? Salınım yapmış. Bunun sebebi ne olabilir? Evet. Haydi bakalım. Cevaplarını istiyorum arkadaşlar yorum kısmına. Şimdi geçiyorum arkadaşlar Türkiye'deki izoterm haritalarına. Dünyayı kaldırıyorum. Anlaşılmayan bir durum var mı arkadaşlar? Olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi evet. Bu da arkadaşlar Türkiye'nin Temmuz ve Ocak ayındaki izoterm, indirgenmiş izoterm haritası. Bu haritaya bakarak nasıl yorumlar yapacağız? Hemen beraber yorum yapalım arkadaşlar. Yorumlayalım haritamızı. Evet, şöyle kağıdımızı getirdik. Şöyle ikiye ayıralım.
Ne diyoruz? Evet, haritayı ya da haritaları yorumla diyelim. Evet, bakalım. Birinci yorumumuz, yani birinci harita ile ilgili arkadaşlar. Bakın önce harita hangi ne haritasıymış? Bu harita arkadaşlar Temmuz ayı indirgenmiş izoterm haritasıymış. Neresi? Türkiye için. Arkadaşlar bakın. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Yazılar okunuyor mu? Yazı okunuyor sanırım. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım değerlere. İndirgenmiş diyorsa kesinlikle ilk yapacağımız yorum ne olsun? Kesinlikle arkadaşlar herhangi bir yorum yapmadan şunu kesinlikle yap bir kere. Yükselti etkisi yok. Yükselti etkili değilse arkadaşlar demek ki işin içerisinde başka şeyler etkili. Aynı şekilde arkadaşlar diğer haritamızda da haritayı yorumla dersek haritayı yorumla. Şurada demişiz ama olsun yine de şöyle atalım. Yani farklı haritaların yorumlarını yapacağız şimdi. Arkadaşlar yükselti etkisi bu haritada da yine nedir? Yoktur diyeceğiz. Yükselti etkisi yoktur arkadaşlar. Tamam. Yükselti yoksa bu işin içerisinde ne var? Bu işin içerisinde arkadaşlar bakın. Sıcaklığa bakalım. 34, 32, 30, 28, 26, 24 şeklinde gitmiş değil mi? İlk haritamızı yorumluyoruz şu anda. Dolayısıyla demek ki sıcaklık üzerinde enlemin etkisi vardır diyebilir miyiz? Enlem etkilidir diyebiliriz. Dikkat edin, kuzeye doğru genelde gittikçe sıcaklık ne olmuş? Düşmüş. Demek ki bu işin içerisinde ne var? Enlem etkili. Bunun dışında arkadaşlar bakın, bunun dışında şöyle yapacağız yorumlarımızı. Şöyle maddelerimizi atalım. Bunun dışında diyeceğiz ki en sıcak yerler. En sıcak yerler Güneydoğu'dur. Güneydoğu'dur. Bunun sebebi ne olabilir? Hocam enlem. Evet. Sadece enlem mi? Sadece enlem olsaydı arkadaşlar bakın Güneydoğu ile birlikte Akdeniz'de bakın aynı enlem üzerinde yaklaşık. Bakın aynı enlem üzerinde. Akdeniz'in de daha sıcak olması lazımdı. Yani Akdeniz'in sıcaklığının 28 değil de 34 olması lazımdı o zaman. Demek ki enlem dışında başka şeyler de var arkadaşlar. Başka şeyler de var. Nedir? O da nemdir arkadaşlar. Nem. Bakın Güneydoğu kuraktır. Mutlak nemin az olduğu bir yerdir. Ama Akdeniz çevresi mutlak nemin fazla olduğu bir yerdir. Dolayısıyla Akdeniz'de mutlak nem fazla olduğu için sıcaklığı ne yapıyor? Dengeliyor. Aşırı ısınmayı ne yapmış bakın? Engellemiş. Dolayısıyla burada biz enlem dışında nem azlığı veyahut siz şuna karasallık, denizellik de diyebilirsiniz. Karasallığa bağlı olarak Karasallığa bağlı en sıcak yer yine arkadaşlar dedi ki Güneydoğu'dur. Tamam. Peki sıcaklık farkı ne kadar? Maksimum sıcaklık ile minimum sıcaklık arasındaki fark ne kadar? Şimdi bakalım. Şurada 30 derecemiz var mı? Var. Şurada 22 derecemiz en düşük sıcaklık var mı? Var. Peki sıcaklık 34 dereceden düşük olan, daha doğrusu 30 dereceden fazla olan yerler yok mu burada? Var arkadaşlar. Bakın şu Güneydoğu'nun güney kesimlerinde sıcaklık 30 derece, 34 dereceden de daha fazla. İzotermler kaç kaç gitmiş? 34, 32, 2, 2 gitmiş. Dolayısıyla buranın en sıcak yeri demek ki 34 ile 36 derece arasındaymış. O yüzden biz diyeceğiz ki sıcaklık farkı 12 dereceden fazladır. Tam 12 derece değil arkadaşlar. Bakın 12 dereceden fazladır diyeceğiz. Şimdi geçiyorum diğer yorum kısmına. Yani diğer haritamızı yorumlamaya. Şöyle maddelerimizi atalım arkadaşlar. 1. Demişiz ki zaten yükselti etkisi yok. Niye yok? Arkadaş bakın indirgenmiş harita diyor bu. İndirgenmiş harita. İndirgenmiş diyorsa kesinlikle yükselti etkisi yoktur arkadaşlar diyoruz. İndirgenmiş diyorsa yükselti etkisi yoktur. Hocam yükselti etkisi yoksa şimdi bakıyorum ben en soğuk yerler Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi yüksek ama yüksek olduğu için mi soğuk o kadar? Arkadaşlar yükselti etkisi yok ama karasallık etkisi var. Yani şöyle diyelim. En soğuk yerler neresiymiş? Kuzey Doğu Anadolu diyelim. Kuzey Doğu Anadolu. Kuzey Doğu Anadolu diyelim. Tamam. Bunun sebebi ne olabilir? Niye tam kuzey soğuk değil de niye birazcık Kuzey Doğu Anadolu daha soğuk? Bunun sebebi arkadaşlar bir, hem enlem yani kutba doğru gidiyorsun, birazcık kuzeye doğru gidiyorsun. Hem de iç kesimlere yani karasallığa doğru gidiyorsun. Yani hem enlem hem de karasallık diyeceğiz. Bakın en soğuk yerler tam kuzey değil de birazcık kuzeydoğuda arkadaşlar. Bakın -4 ile kuzeydoğuda yaşanıyor. Dolayısıyla bunda ne etkiliymiş? Hem enlem hem de karasallık etkili imiş arkadaşlar. Peki en sıcak yerler En sıcak yerler neresiymiş arkadaşlar? Akdeniz'dir. Bakın kış mevsimi mi? Evet, Ocak ayı. Ocak ayında kesinlikle zaten güney kesimler sıcak olacak değil mi? Bir, hem enleme bağlı hem enlem etkili arkadaşlar. Yine bunda da yani ekvatora daha yakın Akdeniz. Hem de arkadaşlar kış mevsimi olduğu için Akdeniz'de nem var. Nem olduğu için birazcık nem ısı ne yapıyor? Dengeliyor. Güneydoğu da mesela enlem olarak güneyde ama Güneydoğu'da sıcaklıklar o kadar yüksek değil kışın. Karasallıktan dolayı daha çok soğuk oluyor. Ama Akdeniz çok sıcak Güneydoğu'ya göre. Yani çok soğuk olmuyor sıcaklıklar. Hatta eksiye hiç düşmüyor neredeyse Akdeniz'de genel olarak. Peki maksimum sıcaklık ile minimum sıcaklık arasındaki fark ne kadar? Bakıyorum en yüksek sıcaklık 10. Aslında 10 değil, 10'u geçiyor. Akdeniz'in şu güney kesimlerini sayarsak 10 dereceden daha fazla sıcaklık. Doğru mu? Bunu bileceğiz. Peki en düşük sıcaklık ne kadar? Şurada eksi 4 var ama şuranın iç kesimleri arkadaşlar eksi 4'ten daha da düşük. Eksi 4 ile eksi 6 arasında aslında en düşük sıcaklıklar. Dolayısıyla bu ortalamaları hesaba katarsak en yüksek sıcaklık ile en düşük sıcaklık arasındaki fark diyeceğiz ki 14 dereceden fazladır diyeceğiz arkadaşlar, bakın 14 dereceden fazla. İzotermler kaç kaç gidiyor? 2. 2 milibar arkadaşlar. 2 milibar olarak gitmekte. Evet, bu dersimizi arkadaşlar burada bitiriyorum. Diğer konumuzda arkadaşlar basınç ve rüzgarlar konusuna değineceğim. Kendinize iyi bakın.